Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Gazete başlıklarıyla yine devam ediyoruz. Galatasaray diyeceğiz. Yine Galatasaray'dan haberlere bakalım gazetelerden. Fotomaç Galatasaray sayfası ekranlarınıza geldi. Şampiyonluk ateşi başlığını atmış gazete. Sarı Kırmızılar Fenerbahçe oranla mutlu sona daha yakın. Ezeli rakibinden liderliği devralan Galatasaray son 10 haftaya önde girdiği 11 sezonda şampiyon olmayı başardı. İstatistikler Sarı Kırmızıların ipi göğüsleyeceğini söylüyor ifadesi yer almış haberde. Öte yandan Icardi resmen kayıp haberi de yine üst başlık olarak sayfada yer alıyor. Mauro Icardi resmen kayıp başlığı altında ilk 9 haftada 10 kez fileleri sarsan tangocu 2 gol attığı Beşiktaş derbisi sonrası 15 maçta 3'ü penaltıdan 4 defa sahne alabildi. Aslan'ın planı yattı başlığı. Bir diğer haber Zaniolo ve Yunus Akgün'den 31,5 diyelim biz ona milyon avroluk bonservis geliri elde etmeyi hedefleyen Galatasaray'ın planı tutmadı. İki oyuncu birden geri dönecek haberi yine yer almış sayfada. Devam edelim. Milliyet Spor sayfası ekranlarınıza geldi. İlaç gibi ara Galatasaray. Milli maçlar nedeniyle verilecek olan arada tam olarak ayağa kalkacak. Sarı Kırmızılarda fiziksel ve mental yorgunluk bu şekilde giderilecek. Sakat oyuncuların dönüşüyle de takımdaki forma rekabeti artacak haberi paylaşılmış ve özellikle Sanchez'in sakatlığı haberleştirilmiş. Sanchez'den kötü sürpriz. Sanchez dünkü antrenmanda yer almadı. Takım içerisindeki sakatlıklarla ilgili kulüp doktoru Yener İnce terapist eşliğinde çalışmalarına devam etti. Dünkü antrenmanda da oyuncu yer aldı. Oliveira'da da resmen kadro dışı durumu söz konusu Galatasaray'da. Son olarak Takvim Spor sayfasını yine Galatasaray'dan ekranlarınıza getirelim. Cimbom'dan Muslera hamlesi başlığını atmış gazete yönetimi Uruguaylı eldivene 2 yıllık yeni kontrat önerdi. Galatasaray yönetimi İtalya'ya döneceği öne sürülen Muslera'ya 2 yıllık yeni kontrat önerdi. Uruguaylı eldivene 2 yıl için 3 milyon avro verileceği bildirildi. Menajeri İstanbul'a davet edildi.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'ın dev planı Talisca. Bu sezon şampiyonluk mücadelesinde bulunan Galatasaray, gelecek sezonun planlamalarına şimdiden başladı. Sarı kırmızılı ekip Beşiktaşlı eski yıldızı Talisca'nın peşinde. Arap basını futbol kariyerine Al Nassr'da devam eden Talisca ile ilgili yaşanan flash gelişmeyi duyurdu.
Sakatlık yaşayan ve sezonu kapatan Talisca'nın artık ayrılık aşamasında olduğu ve Al Nassr'da son sezonunu geçirdiği ifade edildi. Daha önce 30 yaşındaki yıldız futbolcunun şartlarını soran Galatasaray'ın yeni sezonda Talisca için bir hamle yapması bekleniyor. Arap ekibinde yaşanacak köklü değişimin ardından Talisca'nın da niyetinin Avrupa'da devam etmek olduğu gelen haberler arasında. Takvim'in haberine göre Talisca ile ilgili süreci ses getiren isimlere imza attıran Başkan Vekili Erden Timur yönetecek. Futbola Avrupa'da devam etme planı olduğu belirtilen Talisca'ya başta İngiltere olmak üzere Almanya, İspanya ve Fransa'dan kulüpler ilgi gösteriyor. Galatasaray'ın transferde bir numarası Eren Dinkçi. Galatasaray'da 2 sezondur Almanya'dan transfer edilen gurbetçi futbolcular Kaan Ayhan, Kerem Demirbay ve Eyüp Aydın'ın gösterdiği başarı kulübün transfer politikasını yeniden şekillendirdi. Gelecek sezonun kadrosunu kurma çalışmalarına başlayan Sarı Kırmızılı yönetim rotayı Almanya'da forma giyen Türk oyunculara çevirdi. Bundesliga ve Bundesliga 2'de top koşturan çok sayıda gurbetçiyi takibe alan Galatasaray'ın listesindeki bir numaralı isim Eren Dinkçi oldu. Galatasaray yönetimi önümüzdeki günlerde Werder Bremen'le temasa geçerek genç futbolcu için teklifte bulunacak. Halen formasını giydiği Heidenheim dahil çok sayıda talibi bulunan Eren için yüksek bir bonservis bedeli talep edilmesi halinde satın alma opsiyonlu kiralama önerisi yapılacak. Bild gazetesine göre Werder Bremen, genç oyuncuyu 5 milyon eurodan düşük bir rakama satmayı düşünmüyor. Sanchez dünyanın en hızlı 3. stoperi oldu. Galatasaray'ın sezon başında İngiliz ekibi Tottenham'dan kadrosuna kattığı Sanchez, Okan Buruk yönetiminde kendine geldi. Performansını her geçen gün artıran Kolombiyalı oyuncu, Uluslararası Spor Çalışmaları Merkezi tarafından yapılan bir araştırma sonucunda dünyanın en hızlı stoperlerinden biri oldu. Dünya genelindeki 28 ligi baz alarak yaptığı araştırmada Sanchez ilk üçe girmeyi başardı. İlk sırada Juventus'tan Danilo yer alırken, ikinci basamakta Sassuolo'dan Tressoldi var. Davinson ise bu iki ismin ardından en çok ivmelenen, yani oyun içinde hızını değiştiren üçüncü stoper oldu. Fener'le transfer yarışı Berkay Yılmaz. Futbol kariyerine Almanya Ligi ekiplerinden Freiburg'da devam eden Berkay Yılmaz, Türk kulüplerinin de yakın takibinde bulunuyor. Son dönemlerde performansını artıran ve adından sıkça söz ettiren 19 yaşındaki sol bek için Galatasaray ile Fenerbahçe devrede. Ara transfer döneminde her iki kulübün de Alman ekibinin kapısını çaldığı, fakat Freiburg'un devre arasında oyuncusunu satmaya sıcak bakmadığı gelen haberler arasında.
Berkay Yılmaz'a Galatasaray ve Fenerbahçe'nin dışında Bundesliga'dan Eintracht Frankfurt ile La Liga'dan Real Betis de ilgi gösteriyor. Futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Yeni sezonda hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'nin yeni bir hamle yapmayı planladığı belirlendi. Galatasaraylı isimden Euro 2024'ü kaçırma pahasına büyük fedakarlık. Trendyol Süper Lig'de lider durumda bulunan ve son olarak deplasmanda Beşiktaş'ı yenerek çok önemli bir virajı kayıpsız atlatan Galatasaray'ın başarısında büyük pay sahibi olan isimlerden biri de Kaan Ayhan. Sarı Kırmızılılara geçen sezon devre arasında Sassuolo'dan gelen ancak çok fazla şans bulamayan milli oyuncu. Bu sezon ise Okan Buruk'un değişmezlerinden biri oldu. 29 yaşındaki oyuncu bu sezon 21'i ilk 11 olmak üzere 36 resmi maçta oynarken birer gol ve asist katkısı yaptı. Esas mevki stoper olmasına karşın bu sezon gerektiğinde sağ bek, hatta sol bek bile oynayan ve Barış Alper gibi teknik direktör Okan Buruk'un jokeri olan Kaan'ın çok büyük bir fedakarlık gösterdiği ortaya çıktı. Fıtık teşhisi konan ve ağrıları olan milli oyuncunun takımını bu kritik dönemde zor durumda bırakmamak için ameliyatını sezon sonuna ertelediği öğrenildi. Maçlara iğneyle çıkan Kaan'ın Euro 2024'te oynama şansını riske atarak da olsa takımını yalnız bırakmaması takdirle karşılandı. Hakim Ziyech'in geri dönüşünün sırrı belli oldu. Galatasaray'da sakatlığı nedeniyle bir süredir sahalardan uzak kalan Hakim Ziyech takımıyla çalışmalara start verdi. Takıma verilen izinden faydalanarak Türkiye dışına çıkan futbolcunun kulüp sağlık heyetinin gözetiminde hareket ettiği, İstanbul dışında bulunduğu süre içerisinde kulüp doktoru Yener İnce ile temasta bulunan fizyoterapistin çalışmasına yardım ettiği ifade edildi.